Sertaç, ha Rockstar okudum onu ya. Herkes de GTA'yı yollamış bana. Oğlum bir duyuru yok ki. Anlamadım ben şimdi. Rockstar ne demiş abi? GTA 6 çıkıyor merak etmeyin mi demiş, yoksa biz GTA 6'yı siktir ettik yeni oyun yapıyoruz mu demiş. Ne demiş? Ben yarım mı okudum acaba? Yapıyoruz demiş. Dememiş şu 50 gün içinde <laughs> falan çıkacak dedim. Ben şimdi anladım lan sizi. Oğlum bir açıklama yapsınlar amına koyayım. Ne durumda yani? Boşa mı bekliyoruz? Yapacaklar mı yapmayacaklar mı? Yeni GTA çıkacak diyor. Tamam amına koyayım, GTA 6 yeni GTA değil mi ya? Auto the Theft diye oyun mu çıkartacak? Yok Grand neydi lan? Tersinde okuyorum onu. Değil mi değil mi? Hiç ya. Ama onlar da ne dramalarla uğraşıyordur arkada ya. Psikolojileri bozulmuştur onların. Zorlanıyordur oğlum adamlar. Biraz empati yapın ya. Birazcık empati arkadaşlar. Sen sessizliğinle sadece bakışlarınla daha çok şey anlatıyorsun. İyi yayınlar demiş Es. Es sen hala manita yapamadın ya. <laughs> Bak böyle arada bir kayboluyorsun galiba olmuyor. Sonra geri dönüyorsun, böyle bir garip bir şey oluyor sende. Çözemedim onu. <laughs> Ya da orijinal Es çoktan gitti. Bir tanesi onun rolüne büründü amına koyayım. Sürekli donate atıyor. Arada bir geliyor çünkü. Para biriktirip biriktirip. Bu bence orijinal Es değil. Bu başka biri. Çok ayıp by the way. Oh shit. Pepe kaka koko koko. Kappa kappa kek ve. Oo. Ne bir şey demedim oğlum. Manita yapmadım mı dedim ya. Ne bileyim lan, bir sürü meme kullanıyorsunuz ya. Böyle doğaçlama salladım. Aşırı tilt oluyorum ya onu kullananlara böyle. Ya bu arada film çok güzel by the way. <laughs> Siktir git amına koyayım. Film çok güzel amına koyayım da geç ya. <laughs> Onu yazan herkes de öyle seslendirme oluyor bende. <laughs> Bu arada. Yani. By the way amına. Ne alaka abi? Niye tilt oluyorsun? Ya yarram niye triggerlandın? Tilt oluyorum, ne oldu? Tilt oluyorum oğlum. Sen olmayabilirsin. Ben oluyorum. Oo tipe bak ya. Hayırdır ya, niye tilt oluyorsun ki? Kullanıyor diye triggerlandı bana ha. Tilt oluyorum oğlum. En yakın arkadaşımın burnunu çekmesine de tilt oluyorum. Arkadaşım değil mi benim arkadaşım? İstiyorsunuz ki hiçbir şey konuşmayalım ha.
Sen kullanıyorsan kullan oğlum. Bramam'ın <laughs> donate atmış. Geç Türkiye yapılmış bir içerik yapıyoruz. Fikrini söyler misin? Hayırlı olsun kardeşim. Abi yayınlar kolay gelsin. Şöyle videolara başlasın oyuna düşeriz adamın dibisini öyle yapacağım zaten. Abi üç kere baş attım. Üçünü de sövdün. Canı sağ olsun. <laughs> Yine de nerede sövdün? İyi yayınlar. Kanalıma yeni video attım. Atma. Sevonia. Ne yani videom var ne de YouTube kanalım. Sadece yayınlar dilerim. Hem keyif al hem de bize keyif ver demiş. Eyvallah kardeşim.